Merhaba sevgili takipçilerim. Ben gece gündüz kaşınıyorum. Şöyle biraz elimi çizsem kıpkırmızı oluyor. Burnum akıyor, boğazım <clears throat> sürekli gıcık yapıyor. Bir sıkıntım var, benim alerjim var. Kiminin solunum sisteminde, kiminin ciltte, kiminin başka bir yerinde, hatta kiminin saçta adeta insanı delirtir bu kaşıntı ve alerji. Şimdi size doğal ipuçları vereceğim. Alerjiyi dediğim beslenme şekline de dikkat ederseniz bir hafta 10 gün içinde nasıl rahatladığınızı hem de kortizon kullanmadan, kimyasal ilaç ve antihistaminik kullanmadan nasıl alerjinin gerilediğini görünce şaşıracaksınız. İlk önce alerji karşıtı bir çay yapacağız. Sonra ciltteki alerji için rahatlatıcı, serinletici, doğal bir sakinleştirici etki yapan, aynı zamanda cildi biraz da nemlendiren bir doğal krem yapacağız. İlk önce çayla başlayalım mı? O demlenirken kremi de anlatırım size. Alerji karşıtı çayın içerisinde şahtere otu var bir. Şahtere otu burada gördüğünüz gibi biraz çerçöp gibi gözüküyor ama o kadar çok sayıda hastamı şahtere çayıyla kaşıntılardan, ürtikerden, alerjilerden kurtardım ki şaşırırsınız. Üstelik de basit ucuz bir ot diyeyim şahtere otuna. Bir de elma veya ayvanın kabuğu. Çünkü elmanın kabuğunda veya ayvanın kabuğunda kuersetin adını verdiğimiz doğal bir madde var. Kuersetin doğal bir antihistaminik, yani doğal bir alerji karşıtı madde. Yine onun dışında bir diğeri de meyan kökü. Bu meyan kökünün öğütülmüş hali. Hani şöyle Arap saçı gibi gözüküyor. Meyan kökünün İngilizce'deki adı licorice veya Fransızca licorice deniyor. Licorice yani meyan kökü aynı zamanda çok içtiğiniz bir meşrubatın içerisindeki esas temel ham maddedir de. Meyan kökünün içerisinde doğal glizeroidler var. Bu doğal glizeroidler aynı kortizon gibi kortizona benzer etki gösteriyorlar. Ama yan etkileri kortizona göre 10-15 misli daha düşük. Bunu da anlatacağım. Bu çayı nasıl yapıyoruz? Suyumuz kaynadı. Her zamanki gibi yine şöyle küçük bir demleme sürahimiz olsa ne kadar iyi olur. Ha, unutuyordum. Bir de aynı safa bitkisi var. Aynı safa bitkisi de çok iyi gelir. Şimdi şahtereden şöyle iri bir tutam alıyoruz. Şahtere o kadar buruktur ki tadı şaşırırsınız. Acıdır ama alerjiler için müthiştir. Şöyle biraz şahtere otundan koyduk. Sonra meyan kökü öğütülmüş olması lazım. Kabuk şeklinde meyan kökü kullanırsınız, aromasını vermez. Meyan kökünü şöyle içerisine ondan da bir iri bir tutam koyduk. Aşağı yukarı ben 2 iri çay fincanına göre yapıyorum. Yine bir tutamda hep diyorum ki sağ elinizi kullanın. Sağ elle sol el enerjiyi alan, sağ el enerjiyi veren elimizdir. Sol taraf geçmişimiz, sağ tarafımız geleceğimizdir. Aynı safhadan da şöyle bir tutam koyduk. Ondan sonra elma kabuğu veya ayva kabuğu. Onun da kabuğunu yalnız sirkeli suda batırın ve hatta belki o da yetmez ama bence hafifçe zımparalayın. Daha önceki YouTube videolarımdan birinde söylemiştim.
Elmayı veya armudu veya ayvayı kabuğuyla yiyin daha faydalı diye. Ama o zaman da hafifçe zımparalayın demiştim. Yeşil elma denk geldi, onu kullanıyoruz. Kabuğunu da şöyle birkaç parçaya koydum. Ayva kabuğu veya elma kabuğu, niye? Kuersetin vardı. Şimdi alerji karşıtı çayımızın üzerine kaynar suyu koyacağız. O aromasını verip demlenirken ben de alerjiye karşı çok güzel bir krem, bir merhem yapacağım. Cildinizi doğal yolla koruyabileceksiniz, nemlendirebileceksiniz ve kaşıntıların azaldığını göreceksiniz. Şimdi bu çayımız aşağı yukarı 2 büyük fincan için. Çok kaynar içmeyin çayları. Biraz ılık sıcaksı için daha iyi. O aromasını verirken tekrar süratle sayıyorum. Niye bu malzemeleri kullandık? Elma kabuğu veya ayva kabuğunda alerji karşıtı olan doğal antihistaminik olan kuersetin var. Onun dışında şahdere müthiş bir alerji karşıtı. İnanın birçok hastamda şıp diye kaşıntıları, alerjiyi azaltmıştır. Meyan kökü doğal kortizon yerine geçiyor dedim. Aynı safhayı ekledik. Sakinleştirici etkisi var. Bu böyle demlene dursun birkaç dakika. Ben şimdi size çok güzel bir alerji karşıtı, cildi sakinleştiren, aynı zamanda biraz da nemlendiren bir krem yapacağım. Evde doğal bir krem olacak bu. Bunun için bir saf aloe vera, ama saf aloe vera. Aloe veralı kremler değil, saf aloe vera jel. Evet, doğal aloe vera jel bir. Onun dışında bu aynı safhanın kremi. Şimdi bunlardan ne kadar koyacağız? Mesela aloe vera jel burada biraz fazla oldu. Aynı safhası biraz az oldu. Ama miktarları birbirine eşit olabilir ama ana temel maddesi aloe vera olsun. Aynı safa kreminden de koyduk. Aktarlarda bulursunuz. Bunun üzerine biraz da meyan kökü, koyu meyan kökü şurubundan koyuyoruz. Çünkü meyan kökü şurubu aynı zamanda doğal kortizon yerine geçiyor. Yani haricen de kullanabilirsiniz. Karıştırdık. Aynı safa kremi, meyan kökü şurubu ve de saf aloe vera jel. Bakın kendi güzel bir karışım oldu. Bu cildinizde alerji olan yere önce küçük bir miktar sürün. Çünkü sizde de belki ters tepebilir. O yüzden bu tür şeyleri önce küçük bir alana sürün. Bakın 10 dakika bekleyin. Bir kızarıklık, kaşıntı yoksa çok güzel. Aynı zamanda çok hafif güneş yanıklarında, çok çok hafif birinci dereceyi aşmayan yanıklarda da cildin kendini yenilemesi için ve sakinleşmesi için de veya hafif egzamalarda, hafif sedefte de kullanabilirsiniz. Eğer çok kuruysa cildiniz buna biraz da susam yağı ekleyebilirsiniz. Fakat tabii saçlı deri için uygun bir krem karışımı değil bu. Şimdi bu krem karışımı hazır. Tekrar hatırlatırım size içeriğini. Önce tekrar çaya dönelim. Şahdere, meyan kökü, elma veya ayva kabuğu ve aynı safa bitkisinden yaptığımız çay. Bu çayı alerji için bir çay içiyorsanız aşırı böyle çok kaynar kaynar sıcak içmeyin. Eğer çok yanma hissiniz varsa, alev alev yanıyorsanız serin için biraz buz atın. İçine azıcık da birkaç da nane yaprağı koyun, iyi olur. Şekeri genelde alerjik durumlarda çok kullanmıyoruz ama Rock sugar, yani nöbet şekeri değil, kaya şekeri, aktarlarda bulursunuz. Kaya şekeri serinletir. Alerjilerde tatlandırmak için kullanabileceğiniz bir şeker kaya şekeridir. Bunu serinledikten sonra ılık olunca günde 1, 2, maksimum 3'e kadar bu özellikle ana en önemli kısmı şahtere, meyan kökü de ikinci önemli olan kısmı bu çaydan içebilirsiniz. Kremi dediğim gibi önce bir 10 dakika test ediyorsunuz. İyiyse ondan sonra sürüyorsunuz. Şimdi gelelim önemli maddelere. Eğer geçmeyen bir alerjiniz varsa gıda intolerans testi yaptırmanızı öneririm. Çünkü hiç ummadığınız bir domates, bezelye, levrek balığı, buğday, gluten, maya, inek sütü vesaire sizde çok şiddetli alerji yapıyor olabilir. Yani tamam bunlar size faydalı olacak ama geçmeyen alerjiniz varsa veya sürekli kimyasal antihistaminik veya kortizon şiddetli ilaçlar kullanıyorsanız, hatta alerji için aşı tedavisi oluyorsanız o zaman size önerim bir gıda intolerans testi yaptırın. Geçmeyen alerjilerde ben gıda intolerans testi ile nedenini bulup hastalarımın çok rahatladığını gördüm. Yine onun dışında alerji için bu kuersetin önemli dedim ya. Kuersetin nelerde var? Soğan, az miktarda sarımsakta, elma ve ayva kabuğunda, kırmızı üzümde, özellikle koyu kırmızı üzümde, kiraz ve vişnede, kerevizde, turna yemişi yani cranberry'de, turpgillerde, kuşkonmazda, kapari'de, turşu kapari değil ama kendi doğal haliyle, yeşil çayda ve işlenmemiş kırmızı ette de, sucuk, sosis, salam, pastırma demiyorum, işlenmemiş kırmızı ette de kuersetin oranı yüksektir. Kuersetin aynı zamanda kalp hastalıklarına karşı koruyucu iyi bir antioksidandır da, onu da hatırlatayım. Neleri azaltalım? Bana alerji için başvuran kişilerde aşağı yukarı bir 3 hafta mayalı ve glutenli gıdaları biraz kesiyorum, azaltıyorum. Bu bahsettiğim bitki çaylarını ve burada öğrettiğim bitki çayını, beslenme düzenini, kuersetin yüksek olan maddeleri veriyorum. Eğer cildinde de çok alerji varsa bahsettiğim gibi bu şekilde aynı safhalı meyan köklü olan bu kremimden de veriyorum. Aloe vera tabii ki bu kremin esas parçası. Alerjinin bir de psikolojik bir yönü var. Eğer içinde bulunduğunuz toplum ve ortamı kabullenemiyorsanız ama değiştirme gücünüz de yoksa o zaman alerjinin bir psikosomatik yönü de budur. Dikkat edin. Eğer geçmeyen alerjiniz varsa dikkat edin. İçinde bulunduğunuz toplumu veya ortamı uyum sağlayamıyor musunuz veya beğenmiyor musunuz veya reddediyorsunuz ama değiştirme gücünüz yok mu? Bu da alerjiyi arttıran psikosomatik nedenlerden bir tanesidir. Yani bunun nedeni kırmızı biber de olabilir veya çok alerjik bir yiyecek de olabilir. Bunun nedeni mevsim olabilir. Bunun nedeni başka bir şey de olabilir ama psikolojik nedenler de alerjiyi tetikleyebilir. Şimdi alerjiyi sadece alerji ilaçlarıyla baskılamak da doğru değil. Çünkü bu kimyasal antihistaminikler uzun süre kullanıldığında ritim bozukluğu yapabilir, ağız kuruluğu yapabilir, uyku getirebilir. Hele çok kuvvetli bir antihistaminikse araç kullanırken riskli olabilir. Sınav döneminde biraz riskli olabilir. Kullanılmasın demiyorum. Tabii ki bir arı soktuğunda veya çok ciddi bir alerjik reaksiyon olduğunda derhal hatta damardan veya kastan, belki kası bile beklemeden damardan bir kortizon veya antihistaminik vermek bile gerekebilir. Kortizon ise bir dönem çok kullanıldı. Şimdi biraz daha temkinli kullanılıyor. Özellikle bir dönem aşılardan sonra çok alerjik reaksiyon olmuştu.
O yüzden aşılardan önce dikkatli olun derim. Kortizon ise uzun süre kullanılırsa veya enjeksiyon yoluyla depo kortizon kullanılırsa zamanla kemik erimesi, mide asidinde artma, reflü, onun dışında kan şekerinde yükselme, ödem, su toplaması, tansiyon yükselmesi gibi pek çok sıkıntıya da yol açabilir. O yüzden size özellikle bu videoyu hevesle ve heyecanla hazırladım ki kimyasal ilaçlara inşallah gerek kalmadan pek çok hastamla da şifa bulduğumuz gibi siz de bu bilgilerden yararlanın diye. Çok güzel videolarımız var. Sadece bu videoyla kalmayın. Kanalımızda insülin direnci, zayıflama, göbek eriten diyet, hurma yoğurt diyeti neler var neler. Ben diyorum ki bizi beğeniyorsanız, faydalı buluyorsanız ücretsiz bu bilgilere ulaşmak için dostlarınıza da tavsiye edin ve Doktor Ender Saraç kanalına abone olun. Sevgiyle kalın.